Uzun vadeli yatırımcıların, hem temettü yatırımcılarının hem de uzun vadede hissenin değer artışından para kazanmak isteyen yatırımcıların sevdiği hisselerden bir tanesi Ford Otomotiv. Ford Otomotiv için üç Nisan'da Yapı Kredi Yatırım'dan bin dört yüz elli altı liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi geldi. bin seksen üç lira son işlem fiyatı, buna göre yüzde otuz dört nokta kırk dörtlük bir potansiyel prim hedefi var ki al tavsiyesi için düşük diyebiliriz bu potansiyel prim beklentisini yüzde otuz dört nokta kırk dört al tavsiyesi için düşük. bin dört yüz elli altı liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi var. Şu anki işlem fiyatı da bin seksen üç lira. Ford iki bin yirmi üç on iki ayda yetmiş milyar sekiz yüz yirmi altı milyon gibi çok ciddi bir kar açıklamıştı. iki bin yirmi dört on iki ayda otuz sekiz milyar sekiz yüz altmış üç milyon kar açıkladı. Karlılığı yüzde kırk beş düştü. Ee, hem iki bin yirmi dört kötü geçti hem otomotiv sektörü için ciddi sıkıntılar var. Ama hisse uzun vadede yatırımcılarını çok da üzmüyor. Son bir yılda her zamanki gibi bu son geçen bir yıl hisse adeta yatay, hiç, e, fiyatı değişmedi bile diyebiliriz hisse fiyatının. Son bir haftada yüzde dört nokta otuz beş değer kazandı. Bir ayda yüzde yirmi iki nokta yirmi yedi değer kazandı hisse. Son bir ayda Ford hissesi yüzde yirmi iki nokta yirmi yedi değer kazandı. iki bin yirmi beşin tamamında, yani bir Ocak iki bin yirmi beşten günümüze yüzde on beş nokta yirmi altılık bir değer artışı var. Son altı ayda yüzde yirmi dört buçuğa yakın bir değer artışı var. Son bir yılda sadece yüzde sıfır nokta elli değer kazanmış. Yani bir yıldır hisse olduğu yerde duruyor ki son bir ayda yüzde yirmi ikide değer artışı var. Son beş yılda ise hisse yüzde iki bin üç yüz doksan beş kazandırdı ki dövizin çok çok üstünde, gram altının da üstünde bir kazanç bu beş yılda Ford Otomotiv'den yatırımcılarına. Ford Otomotiv bir hmm, temettü hissesi aynı zamanda. Son zamanlarda da, e, Mart, Nisan, Mart sonu Nisan başı, e, ve Kasım aylarında ödemeler yapıyor. üç Nisan bugün, e, ödeme tarihi, daha doğrusu kar payı hak kullanım tarihi. Dün, e, senedi alanlar bugün hisseden faydalanıyorlar. E, temettüden faydalanıyorlar, özür diliyorum. üç Nisan iki bin yirmi beş tarihinde ama hesaplara, yani o parayı çekmek istediğinizde yedi Nisan'da ancak o paraya hesabınızda ulaşacaksınız. Ama portföy hesabınıza düşmüş olması lazım bu paranın. Yani, e, portföy hesabınıza girdiğinizde o temettüyü görebilirsiniz ve onunla bir başka senet alabilirsiniz. Ama parayı çekmek istediğinizde yedi Nisan'ı beklemek zorundasınız. üç Nisan iki bin yirmi beş tarihli, bugün tarihli hisse başı net on dört lira elli üç kuruşluk ödeme gerçekleşti. Dediğim gibi o parayı çekmek isteyenler yedi Nisan'ı bekleyecekler. Geçen senede sekiz Nisan'da otuz sekiz lira doksan yedi kuruş gibi bir temettü vermişti. otuz sekiz lira doksan yedi kuruştu. Bu sene on dört lira elli üç kuruş verdi. Kasım ayında da on iki lira seksen iki kuruş vermişti. Bu Kasım'da da bir kar payı avansı gelebilir. Çünkü bu, e, bir nevi geleneksel oldu. Ford bunu yapıyor. E, ama geçen sene Kasım'da on iki lira seksen iki kuruş vermişti. E, bu miktarın çok daha altında bekleyebiliriz. Yani otuz sekiz doksan yediyi geçen sene Nisan'da verdiği ilk temettüyü otuz sekiz doksan yediyi on dört lira elli üç kuruş olarak verdi. Yani on iki liranın çok çok uzağında. Oranlarsak, yani bu seneki karlılığının dışında geçen seneye göre oranlarsak dört lira beş lira civarında bir para beklenebilir Kasım ayında, ama tabii kesin değil. Bütün bunlar bir varsayım geçen senelere göre. üç Nisan tarihinde Yapı Kredi Yatırım Ford için bin dört yüz elli altı liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. bin seksen üç lira son işlem fiyatı, buna göre yüzde otuz dört nokta kırk dört gibi, e, çok da yüksek olmayan bir potansiyel prim beklentisi var Yapı Kredi'den Ford Otomotiv hissesi için.